Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Nautron akıllı priz arkadaşlar. Çoklu akıllı priz. Bu ürünün şimdi birazdan kutu açılışını ve ürünün içeriğini sizlere göstermeye çalışacağım. Karınca kararınca. Ürün e, kuponlarla alındı arkadaşlar. dört yüz doksan T L'lik bir e, alışveriş yapıldı. Ama bu fiyata gerçekten fazla bir fiyat. Maalesef günümüzün şartlarından dolayı fiyatlar yerinde durmuyor. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Arkadaşlar e, satıcı firma tabii ki kendi bandajıyla bandajlamış. Şöyle kenarlarında bantlarını açmaya çalışıyorum. Ürüne ulaşmaya çalışıyorum. Ürün baloncuklu bir poşet içerisinde gönderilmiş. Kutusu çok e, zayıf bir kutu arkadaşlar. Yani görünen o. Zayıf bir kutuya benziyor. Şöyle bakalım. Kutuya erişebilsek. Evet, kutusu gerçekten çok cılız bir kutu arkadaşlar. İnce bir kutudan yapılmış. Az önce poşeti açarken de söylediğim gibi. Arkadaşlar ürün üç bin altı yüz seksen wattlık on altı amperlik bir ürün. iki yüz otuz volt. E, modeli arkadaşlar N T L e, Samsung W sıfır yedi modeli. Ondan sonra beş volt iki nokta dört amperlik U S B e, çıkışlarına sahip arkadaşlar. Made by Nautron denilmiş arkadaşlar. Burada e, Android uygulamaları ve Play Store e, uygulamalarının kare kodu mevcut arkadaşlar. Şimdi ürünün başka üstünde bir şey yazılı mı onu göstermeye çalışıyorum. Wi-Fi akıllı çoklu priz Smart Socket denilmiş arkadaşlar. Kutu üzerinde başka gösterilecek bir bilgi var mı? Evet var arkadaşlar. Burada da şöyle göstermeye çalışayım. Kameranın açısına girebilir mi acaba? Masa lambaları, işte mikrodalga, su ısıtıcı, yani bununla kullanabileceğimiz ürünleri saymış arkadaşlar. E, prize takın ve ondan sonra nasıl kullanacağımızı belirtmiş. Daha sonraki e, ben bunu sizlere detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Şu an için ürüne ulaşmaya çalışalım. Arkadaşlar kutusu gerçekten e, kötü bir kutu. Hatta gördüğünüz gibi şöyle yıpranmış bir kutu. Şöyle göstermeye çalışayım. Yani artık niçin bu kadar acaba e, ikin yani normal e, ek vitrinlerde sergilenip sonradan müşteriye satılan ürünlerini bilmiyorum ama gördüğünüz gibi arkadaşlar ambalajı yırtık, e, dökük bir ambalaja sahip. Şöyle arkadaşlar ürünümüzü çıkarttırıyoruz kutusundan.
Ürünümüz hafif arkadaşlar. Hafif bir ürün. Plastik kalitesi gerçekten üç bin beş yüz sekiz yüz amperlere, yani on altı ampere dayanır mı bilmiyorum. Plastik kalitesi biraz normal arkadaşlar. Çok mükemmel bir plastik kalitesi yok. Şuradan tekrar e, markasını yazılmış. Ondan sonra topraklı priz denilmek istemiş. Toprak sembolü. Model e, numarası yazılmış. Made in P R C arkadaşlar. Yine her zamanki gibi. Sadece herkes kendine göre bir etiket koyup piyasaya sunuyor. Bu ürüne benzer farklı farklı modeller de mevcut arkadaşlar. Ama genelde Çin'de üretiliyor. Arkadaşlar burada metal topraklama kullanılmış. Aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz e, çocuk prizi, emniyet kilidi söz konusu. Burada arkadaşlar Type C girişimi söz konusu. Burada iki adet U S B girişimi söz konusu. Burada açma kapama tuşumuz var. Şöyle kablo uzunluğu galiba kısaydı diye biliyorum. Yine de bir bakayım. Kablosu çok kötü arkadaşlar. Yani bir metrelik bir kablo uzunluğu var. Bu kötü gerçekten. Bu kablo uzunluğu daha fazla yapılabilir. Sonuçta dört çıkışlı bir e, üçlü priz, yani daha doğrusu dörtlü priz alıyorsun ama bu kablo biraz cimri davranılmış. Burada kaymaz e, pabuçlar söz konusu arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz kaymaz pabuçlarımız söz konusu. Ondan sonra gösterilebilecek bir şey var mı? Bir elektriğe takalım. Bakalım çalışması nasılmış. Onu da gö- görelim. Göstermeye çalışalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Bu üründe tek tek açma kapama tuşlarınız yok. Bunu da belirteyim. Aslında bu özellik yerleştirilmiş olsaydı daha güzel olurdu. Yani sonuçta hangi prizi illa sürekli telefonla veyahut da tabletle kontrol etmek yerine manuel olarak da şurada her prizin açma kapama, yani sonuçta içinde röleler mevcut arkadaşlar. O röleleri kontrol eden birer adet tuş yerleştirilebilirdi. Daha önce göstermiş olduğum Sonoff prizlerim vardı. Evalink ve aynı zamanda Tuyav ile çalışan S-Link akıllı prizlerim var arkadaşlar. Onların üzerinde anlık müdahale, yani şu tuşa benzer anlık müdahale, açma kapama tuşu, röleyi devre dışı bırakma tuşu mevcut. Ama burada maalesef o tuşlar kullanılmamış. Bu kötü. Ee, ilerleyen zamanlarda arkadaşlar fırsat bulursam ürünün içinde göstereceğim. Ürün çok hafif. Yani beş yüz T L almış olduğum ürün bu arkadaşlar. Şimdi bakalım elektriğe takalım. Elektriğe takınca ne oluyor? Hep birlikte görelim dostlar. Dostlar şimdi elektriğe takacağız. Elektrik bağlantımızı hazırladık. Çalıştırabilmek için tekrar bir üçlü prizden faydalanacağız.
Şimdi elektriğe taktık ürünümüzü. Ürünümüz kapalı modda. Ürünümüzün açma kapama tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar ayarlarını yapmadığımız için gördüğünüz gibi kırmızı ledlerimiz yanıyor. Keşke bu kırmızı ledlerin yanına buton konulsaydı. Şu butona benzer açma kapama, yani dört prizimiz birden çalışmak yerine tek tek kullanıcının manuel açıp kapatma e, şansı verilseydi daha güzel olacaktı. Maalesef bu düşünülmemiş. E, ledlerimiz arkadaşlar e, çalıştığını gösteriyor. Yani şu an dört adet prizimizde de elektrik var ve bunu tabii ki uygulamayla kontrol edebilirsiniz. Hiçbir şekilde bu dört prizi e, şu tuş dışında arkadaşlar açıp kapatma şansınız yok. E, eğer uygulamayı kurup çalıştırmazsanız, yani direktmen fişi çıkartıp kapatabilirsiniz şu elektrik akımını. Ve tabii ki bu tuşa bastığınız zaman arkadaşlar dört adet priziniz devre dışı kalıyor. Ama arkadaşlar bir kanal devre dışı kalıyor. Yani şurada görmüş olduğunuz e, eksi artı faz, nötr fazdan bir adeti devre dışı kalıyor. Çünkü röle bir hattı kesiyor. Örneğin şu an arkadaşlar bu prizimizin bu tarafından varsayalım ki e, fazımız geliyor. Fazımız tuştan değil de direkt buraya bağlıysa bu prizde elektrik olur, bilginiz olsun. Yani tamamıyla elektriği kesmiyor. Şu tuştan vermiş olduğunuz komutlar sadece anahtarlama sistemi yapıyor. Lamba gibi düşün arkadaşlar. Lambanın örneği eksi e, hattı direkt lambaya bağlı, artı hattı tuştan geçiyor. Tuşa bastığınız zaman kesiyor. Ama burada artı eksi ayırtma etme şansınız yok. Çünkü e, üçlü prizinizin hangi e, ucu hangi hatta denk geleceğini kontrol edemezsiniz. Tabii ki eğer kontrol kalemiyle kontrol etme şansınız yoksa, hatta şunu da göstereyim sizlere. Kontrol kalemiyle de bir test edelim. Bakalım e, hangi röle hangi fazı kesiyor. Şimdi dostlar kontrol kalemini prizin bir çıkışına taktık. Gördüğünüz gibi elektriğimiz var şu an. Yani şu an e, prizimiz açık konumda olduğu için e, bu tarafta şu an artı var. Tabii ki arkadaşlar şu fişi değiştirirsem artı değişir, bilginiz olsun. Şu an yönünü değiştiriyorum. Şimdi açılmasını bekliyorum. Tabii e, açılma bıraktığınız konumda çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artı fazımız kesildi. Şu an bu tarafa geçti. Onu da göstereyim sizlere. Çocuk kilidi olduğu için arkadaşlar kontrol kalemiyle kontrol etmek biraz zor oluyor. Kontrol kalemimizi şimdi çocuk kilidine rağmen yerleştirebildik arkadaşlar. Biraz zorluyor. Şimdi kontrol ediyoruz. Artı var mı diye. Yok arkadaşlar. Fişin yönünü değiştiriyorum. Tabii ki artı bu tarafta görünecektir. Tekrar açılmasını bekliyorum.
Açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani artımız yön değiştiriyor. Sizin fişinizi taktığınız yöne göre değiştiriyor. Sadece bir hattı kesiyor. Şöyle gösterecek olursam arkadaşlar. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eksiği kesti. Şu an kontrol kalemimizde enerjiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enerjimiz çalışıyor ama e, şu an prizlerimiz kapalı. E, tabii ki hattımız dolaşıyor. Yani burada arkadaşlar fişin yönü belirliyor e, aslında hattı kesen. Yani şu an biz topraklamayı kestik. Fişin yönünü değiştirirsek arkadaşlar tabii ki röleler bu sefer artıyı kesecektir. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Şu an kontrol kalemimizde enerji yok. Ve tabii ki kapattığımız zaman da enerji olmayacak bu tarafta. Çünkü fişin yönünü değiştirdik. Ama bu tarafta enerji olacaktır arkadaşlar. Ürün e, yani bu bilgiyi niçin verdim arkadaşlar? Gereksiz bir bilgi ama yine de e, bu e, şalter gibi bütün elektriği kesmiyor. İçinde elektrik barındırıyor. Sadece komut verdiğiniz fişin enerjisini kesiyor arkadaşlar. Bunu belirtmek istedim. E, röle mantığı bildiğiniz röle mantığıyla çalışıyor. Bir tarafı bir fazı kesiyor, bir fazı bırakıyor. Ama tabii ki tek tek e, bunu uygulama üzerinden sizlere göstereceğim. Tek tek prizlerinizi kontrol edebileceksiniz. Ama e, şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Maalesef tek tek kontrol etseniz de toplu halde e, açık atmak zorundasınız. Yani uygulama üzerinden tek tek kontrol edebilirsiniz ama e, manuel olarak sadece tek bir tuş söz konusu. E, diğer prizleri tek tek kontrol edemezsiniz. Bu kötü. Onun dışında ürün şu an iyi görünüyor. Bakalım deneyip kullanacağız. Daha sonraki videolarında kullanımı ile ilgili sizlere detaylı bilgi vereceğim arkadaşlar. Kutunun içinde ekstradan bir kitapçık daha çıktı arkadaşlar. Manuel kullanım falan diye. Bu da kurulumu ile ilgili yine bir kılavuz yapıştırılmış. Bunlar gönderilmiş arkadaşlar. Priz budur. Hafif bir priz. Plastiği normal bir plastik. Ne kadar dayanır bilmiyorum. Zamanla bunu göreceğiz. Umarım e, faydalı ve yararlı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.